Trump 1 milyon dolarlık altın kart vize uygulamasını başlattı. Parayı verene rekor sürede oturum izni. Yani parayı veren düdüğü çalar. ABD Başkanı Donald Trump en az 1 milyon dolar ödeyebilen varlıklı yabancılara hızlı işlemle ABD vizesi sunan bir program başlattı. Bu yılın başlarında duyurulan Trump altın kartı ülkeye kayda değer bir fayda sağlayacağını gösterebilen kişilere verilen bir ABD vizesi niteliğinde. Trump çarşamba günü sosyal medyada yaptığı açıklamada bu kartın sahiplerine tüm nitelikli ve güvenlik taramasından geçmiş kişiler için doğrudan vatandaşlık yolu sunacağını duyurdu. Bunun çok heyecan verici olduğunu yazan Trump, "Büyük Amerikan şirketlerimiz sonunda paha biçilemez yeteneklerini elinde tutabilecek" ifadelerini kullandı. Bu hamle Washington'un göçmenlik üzerindeki baskıyı arttırdığı bir dönemde geliyor. Buna çalışma vizesi ücretlerinin yükseltilmesi ve belgesiz göçmenlerin sınır dışı edilmesi de dahil. Ne kadar para verirsen o kadar fayda sağlarsın. Programın internet sitesine göre Altın Kart planı rekor sürede ABD'de oturma izni vaat ediyor ve başvuranlardan 1 milyon dolarlık bir ücret talep ediliyor. Bu ücret başvuran kişinin Amerikan Birleşik Devletleri'nde önemli ölçüde fayda sağlayacağını kanıtı olarak değerlendiriliyor. Ayrıca önceden başvurular için ödenen 15 bin dolarlık işlem ücreti geri ödenmeyecek. Ayrıca hükümet iltica başvurularına ilişkin tüm kararları da askıya aldı ve Başkan Joe Biden döneminde onaylanan binlerce dosyanın yeniden gözden geçirileceği açıklandı.